İlk düdük sesi duyuldu. Ferhat geliyor. Atladı üzerinden. Anıl paslaşarak kullandılar. Şimdi Emre, kaleci Metin çıktı. Sakıp o da kaptırdı. Tuna baskı yaptı, kazandırdı Emre'ye. Bir kez daha Tuna'ya doğru. Tuna kaleye, son anda Metin dokundu, korner. Anıl. Bir anda Emre vuruyor ve top ağlara gitti. Emre dokunuyor. İkinci direk dibinde top ağlara gönderiyor ve Orduspor 1-0 önde. İşte izliyorsunuz. Falsolu bir vuruş. Sakıp'tan önce dokunan Emre oldu. Şimdi Anıl solundan Ziya hızla geliyor. Anıl avantajı uygulattı maçın hakemi. Ziya şimdi. Ziya yerden vuruş. Az farkla dışarıda out. Anıl ceza sahasında. Anıl vuruşunu yapıyor savunmadan sekti ve penaltı. Maçın hakemi beyaz noktayı gösteriyor. Karar penaltı ve sarı kart çıkıyor Murat'a. Anıl bu vuruşu yaptı. Murat'ın, hayır Hasan'ın burada topa eliyle müdahale ettiği yönünde işareti var. Anıl topun gerisinde. Anıl geliyor. Anıl vuruşunu yapıyor ve ikinci golü atıyor. Farkı ikiye çıkarttı. Orduspor Tavşanlı Linyitspor karşısında. Luciano bıraktı Karçenko'ya. Etkili olabilir Tavşanlı Linyitspor. Karçenko bıraktı Luciano. Şut ama az farkla dışarıda. Yükseltti topu. Kafa vuruşu geliyor Alişan. Emrah vurdu. Alişan'da kalıyor top. Ufkan kaleyi düşündü ama penaltı noktasını gösterdi bir kez daha maçın hakemi. Mustafa Aydın orada Luciano'nun eliyle topa müdahale ettiği yönünde. Luciano sarı kartı da gördü ve daha önceden de sarı kartı var Luciano'nun. Kırmızı kartla oyun dışında kalıyor Luciano. Burada penaltı noktasını işaret etti. Landel geliyor. Vuruyor, üçüncü golü atıyor Landel. 90+4'te üçüncü golünü atıyor Orduspor'un Landel. Landel yine bir penaltı vuruşu ve 3-0'lık skoru yakalıyor Orduspor. Metin yine köşeyi doğru tahmin etti. Uzandı ama müdahaleyi yapamadı. Ve 90 dakika tamamlanıyor. Orduspor 3 puanı 3 golle alıyor. Orduspor 3, Tavşanlı Linyitspor 0.